Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Denemelerimizi hız kesmeden devam ediyoruz. Uzatmak istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bakalım şimdi. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Sorumuz şu şekilde. Yakınlaştıralım biraz. Yukarıdaki kavramlardan hangisi yanlış açıklanmıştır? Bakıyoruz. Ötüken Orta Asya'da Türkler için kutsal kabul edilen bölgedir. Doğru mudur? Doğrudur. Türklerin kutsal saydıkları bölge Ötüken'dir. Kurultay eski Türk devletlerinde devlet meselelerinin görüşüldüğü meclistir. Doğrudur. Balbal eski Türklerde bir savaşçının öldürdüğü düşman askeri kadar mezarına dikilen taştır. Mezar taşı deriz biz buna. Moyençur Asya Hun Devleti'nin hükümdarı. Bırakalım. Yapku Göktürklerde devletin batısını yöneten hanedan üyesidir. İsmi Yapku. Ancak Moyençur Uygurların en parlak dönemidir. Asya Hun hükümdarı değildir. Cevabımız D şıkkıdır. Devam edelim diğer sorumuza. Şu şekilde. Buna göre topluluklarından hangileri Müslümanlar ile mücadele etmiştir? Türkler arasında İslamiyet yayılmadan önce bazı Türk toplulukları Müslümanlar ile mücadele etmişlerdir. Hazarlar, Türgişler, Avarlar. Hazarlar Hazreti Osman döneminde Belencer Savaşı yapılmıştır. Doğrudur. Türgişler Emevileri Orta Asya'da durdurmuşlardır. Doğrudur. Ancak Avarlar ile Müslümanların mücadelesi olmamıştır. Cevabımız burada bir ile ikidir. Avarlar biliyorsunuz ki hem doğuda hem batıda devlet kurmuşlardı. O yüzden de Hristiyanlığı benimsemişlerdi. Geldik diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Özellikleri verilen Türk İslam eseri aşağıdakilerden hangisidir? Türk dilinin zenginliğinin ve güzelliğinin gösterilmesinin amaçlanması, ilk Türkçe ansiklopedik sözlük ve dil bilgisi kitabı olması, dönemiyle ilgili farklı alanda önemli bilgiler içermesi, Türk destan ve efsaneleri hakkında bilgi sunması, bin yetmiş dört yılında Abbasi Halifesi El-Muktedi Billah'a sunulması. Cevabı eminim ki çoğu arkadaş şuradan çıkarmıştır. Sözlük. Cevabımız ne olacaktır? Kaşgarlı Mahmud'un eseri olan Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alındı. Mutluluk veren bilgi. Atabetül Hakaik, Gerçeklerin Eşiği, Yüknekili Ahmet, Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesefi, İbni Fadlan'ın Seyahatnamesi. İbni Fadlan'ın eserini unutmuyoruz. Eser İtil Bulgarlarına gönderiliyor ve İtil Bulgarları Müslümanlığı seçeceklerdi. Yani İslamiyet'i seçeceklerdi. Eserinin ismi Rihle'dir. Görünüyor mu? Rihle. Cevabımız Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Devam edelim diğer bir sorumuza. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Balkan devletleriyle yapılan savaşların büyük bir bölümünü kazanmasının aşağıdakilerden hangisini sağladığı söylenemez.
Anadolu'ya gelen yeni Türkmen unsurlara yerleşim alanlarının yaratılmasını. Balkanlarda genişlersen Türkmenler için yerleşim alanı bulursun. Zaten iskan politikasıyla bunu gerçekleştirecekti. Doğrudur. Anadolu ve Rumeli'deki toprakların bütünlüğünün sağlanmasını şunu bir bırakalım. Fethedilen bölgelerde Türk İslam kültürü. İskan politikasıyla beraber Türk İslam kültürü de yayılmıştır. Yeni askeri ve idari kurumların oluşturulması. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer devletin sınırları genişlemişse yeni askeri ve idari kurumlara ihtiyaç duyar. Balkanlardaki Türk egemenliğinin etkin hale gelmesini. Zaten egemenliği kesiş, kesiştiren padişah ikinci. Murat'tı. ikinci. Kosova Savaşı'nda doğrudur. Ancak Anadolu ve Rumeli'deki toprakların bütünlüğünün sağlanması Fatih Sultan Mehmet Han dönemine tekabül etmektedir. İstanbul fethedildikten sonra Anadolu ve Rumeli'deki topraklar birleşmiştir. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Fatih Sultan demişken aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet dönemi gelişmelerinden değildir? Topkapı Sarayı yapıldı. En uzun süre Osmanlı Devleti'ne yani uzun süre Osmanlı Devleti'ne ev sahipliği yapacaktı. Rodos Adası bırakalım. Venediklere kapitülasyonlar verilmiştir İstanbul Antlaşması'yla. Konya Osmanlı hakimiyetine girdi. Karamanoğullarından Konya alındı. Bağımsız Ermeni Kilisesi Fatih Sultan Mehmet döneminde kurulmuştu. Ancak biliyorsunuz ki Fatih'in alamadığı iki yer vardı. Bir Rodos, diğeri Belgrad. İkisini de Kanuni Sultan Süleyman alacaktı. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim diğer bir sorumuza. Soru diyor ki Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerin hangisi döneminde saltanatın yanında hilafet de temsil edilmeye başlanmıştır? Ridaniye Savaşı hangi padişah dönemiydi? Tabii ki birinci Selim. Ridaniye Savaşı'ndan sonra Memlüklere son verilmiş ve halifelik Osmanlı'ya geçmiştir. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul fethedildi. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verildi. Mora Despotluğu'na son verildi. İkinci Selim ordunun başında sefere çıkmayı bırakan ilk padişahtır. İstanbul'da vefat etmiştir. birinci Mahmut Hendesehane bu dönemde açılmıştır. Kanuni Sultan Süleyman Rodos ve Belgrad'ı almıştır. Cerbe Deniz Savaşı ve Preveze Deniz Savaşı en önemli gelişmelerdir. Cevabımız Yavuz Sultan Selim'dir. seksen yılda yapılacak işleri sekiz yıla sığdıran padişah olarak bilinir. Diğer sorumuz şu şekilde. Yukarıda anlatılan olay aşağıdakilerden hangisidir? bin altı yüz elli altıda dördüncü Mehmet döneminde Kapıkulu askerleri ayarı düşük aylık verilmesi sebebiyle isyan ettiler. Ve idamlarını istedikleri bazı yöneticilerin isimlerini liste halinde padişaha verdiler. Listedeki isimlerin idamıyla bu ayaklanma sonuçlandı. Padişahın yetkileri burada nasıl sizce değerli arkadaşlarım? Yani Yeniçerilerin istediklerini yapıyorlar. Merkezi otorite zayıf. Peki dördüncü Murat döneminde olsaydı böyle bir durum olabilir miydi? Tabii ki olmazdı. Otorite çok ama çok önemli. Şimdi Edirne olayı ile ikinci. Mustafa tahttan indirildi.
Çünkü geniş yetkileri Feyzullah Efendi'ye vermişti. Bu değil. Vakayı Hayriye Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına verilen isimdir. İkinci Mahmut Celali isyanları. Özellikle tımar sistemi bozulduktan ve vergiler yükseldikten sonra bu isyanlar baş, baş göstermiştir. Bozok isyanı değil, cevabımız Vakayı Vakvakiye'dir. Biz bu olaya Çınar Vakası diyoruz. Devam edelim. Dikkat ediyoruz bu soruya. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılın hemen başında ortaya çıkan ve padişah değişikliğine neden olan isyan aşağıdakilerden hangisidir? Buçuktepe isyanı ikinci Murat döneminde yaşanmıştır. Biliyorsunuz ki tahtı terk ediyor. Onun yerine ikinci Mehmet geliyor ve Buçuktepe isyanı o dönemde baş gösterecekti. Eledik. otuz bir Mart olayı yirminci yüzyılda gerçekleşen bir isyandır. otuz bir Mart vakası sonucu ikinci Abdülhamit tahttan indirilmiştir. Yerine beşinci Mehmet gelmiştir. Cebeciler yani Edirne olayını bırakalım. Patrona Halil isyanı değerli arkadaşlarım Lale Devri'ni sonlandıran isyandır. on sekizinci yüzyılın hemen başı değildir. Kabakçı Mustafa isyanı ile üçüncü Selim tahttan indirilmiştir. Cevabımız burada Edirne olayıdır. Edirne olayı ile ikinci Mustafa tahttan indirilmiş, yerine üçüncü Ahmet getirilmiştir. Devam ediyoruz diğer bir sorumuza. Şöyle yapalım. Bu durum gelişmelerinden hangilerine neden olduğu savunulabilir? Şimdi Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında bin sekiz yüz otuz üç değil bin sekiz yüz otuz sekizdir. Baltalimanı Ticaret Antlaşması imzalanmıştır. Antlaşma ile İngilizlerden kapitülasyonlara göre ihracattan ve ithalattan alınan yüzde üç oranında gümrük vergisi, ihracattan yüzde on iki, ithalattan ise yüzde beş gümrük vergisi şeklinde olmuş. Ek olarak yerli tüccarlar yüzde on iki nispetinde iç gümrük vergisini ödemeye devam ederken yabancı tüccarlar bu vergilerden muaf tutulmuştu. E böyle bir durum karşısında ekonomi çöker mi? Esnaf batar mı? Batar. Zaten Baltalimanı Ticaret Antlaşması ile Osmanlı yarı sömürge durumuna giriyor. Burada her türlü ayrıcalık neredeyse İngilizlere verilmiş. Osmanlı pazarlarının büyük oranda yabancıların denetimine geçmesi. Gümrük vergileri azaltıyor. Vergilerden muaf. Doğrudur. Osmanlı Esnaf Teşkilatı çöker mi? yüzde on iki. Osmanlı gümrük gelirleri azalır mı? Azalır. Çünkü düşürmüş gümrük vergilerini. Cevabımız E şıkkıdır. Böyle bir soru gelmese buna benzer bir soru gelecek. O yüzden dikkat edelim. Diğer sorumuz şu şekilde. Şöyle. Yukarıda bazı özellikleri verilen ve bin sekiz yüz yedide imzalanan antlaşma hangisidir? Fransa ile Rusya arasında imzalandı. bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki Osmanlı-Rus Savaşı'nın bitmesi için Fransa'nın arabulucu olması kararlaştırıldı. Osmanlı'yı paylaşmayı öngören gizli maddeleri vardı.
Fransa ile Rusya arasında imzalanan antlaşma Tilsit'tir. Kale-i Sultaniye Osmanlı ile İngilizler arasında imzalandı ve İngilizlere bazı ayrıcalıklar verildi. Sykes-Picot gizli antlaşmadır. Birinci Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen gizli antlaşma olup Orta Doğu petrolleri İngiltere ve Fransa arasında paylaştırılmıştır. Paris Konferansı ile Osmanlı Avrupa Devleti sayılmıştır. Bükreş Antlaşması ile Sırplara ayrıcalık verilmiştir. Cevap Tilsit'tir. Devam edelim. Aşağıda yer alan vergi anlam eşleştirmelerinden hangisinin doğru olduğu söylenemez. Öşür, Müslümanların ödediği ürün vergisidir. Tamamdır. Anam küçükbaş hayvan üzerinden alınan vergidir. Barınakları için alınan ağıldı biliyorsunuz ki. Derbent resmi köprü, yol ve geçitlerden. Tamam. Resmi bennak evli olanlardan alınır. Mücerret de bekardı. Avarız pazar yerlerinden toplanmaz. Pazar yerlerinden toplanan baştır. Avarız olağanüstü durumlarda toplanır. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi tımarlı sipahilerin özellikleri arasında gösterilemez? Tımarlı sipahiler. Şimdi tımar sistemini biliyor muyuz değerli arkadaşlarım? Tımar sistemi çok ama çok önemlidir. Bilmemiz lazım. Tımarların başındaki kişiler bölgelerin güvenliğini sağlarlar. Üretimde sürekliliği sağlarlar. Boş kalmasını engellerler. Bölgelerini mimari, şunu bir bırakalım. Kendi bölgelerindeki vergileri toplarlar ve savaşa hazır olurlar. Zaten onlar için hangi asker yetiştirilir? Cebellü denilen atlı askerler. Ancak mimari gelişmeyle alakalı bir şey yoktur tımar sipahilerde. Dediğim gibi şu dört maddeyi bilmemiz lazım. Devam edelim diğer sorumuza. Şöyle. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine uğraştığı söylenebilir. Bakalım. Birinci Balkan Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti'nden en çok toprak kazanan ülke Bulgaristan olmuştur. Şimdi değerli arkadaşlarım, Birinci Balkan Savaşı biliyorsunuz ki Londra Antlaşması ile sona erdi. Değil mi? Sonuçları ne oldu peki? Sonuçlarını biliyor muyuz? İlk önce baktığımızda Balkan ülkeleri arasında anlaşmazlıklar çıktı mı? Çıktı. Çünkü en büyük payı Bulgaristan aldı. İkinci Balkan Savaşı başlar mı? Başlar. İkinci Balkan Savaşı'na katılan diğer bir devlet Romanya'dır. Osmanlı Devleti Midye hattının doğusuna çekildi mi? Çekildi. Osmanlı ile Bulgaristan arasında sınır kabul edildi. İkinci Balkan Savaşı sırasında bu hattı kullanarak Edirne ve Kırklareli'yi geri almıştır. Cevabımız E şıkkı. Birinci Dünya Savaşı'ndan bahsedelim biraz da. Şöyle yakınlaştıralım.
Aşağıdaki antlaşmalardan hangisi birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin mağlup olduğu cephede toprak kazanmasını sağlamıştır? Lozan yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığını kabul eden belge. Sevr Antlaşması, Ölü Doğan Antlaşma Saltanat Şurası tarafından imzalandı. Mondros, Osmanlı fiilen sona ermiştir. Mudanya, İstanbul, Trakya ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarılmıştır. Buradaki cevabımız Kafkas cephesinde gerçekleşen Brest-Litovsk Antlaşması'dır. Kars, Ardahan ve Batum geri alınıyor. Devam edelim. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki milli cemiyetlerden hangisinin Rum cemiyetleri ile mücadelesi olmamıştır? Şimdi iki tane Rum var değil mi? En önemli, en önemlilerini vereceğim sizlere. Biri Mavri Mira, Karagün anlamına gelir. Mavri Mira. Diğeri Pontus Rum. Mavri'ye benzemedi ama siz idare edin. Şimdi bunların amacı neydi? İstanbul, Trakya ve Batı Anadolu'da Büyük Yunanistan'ı yeniden kurmaktı. Her üç bölgeyi alarak. Pontus Rum da Doğu Karadeniz'de. Şimdi Trakya Paşaeli. Trakya'yı almak istiyorlar. Doğru. Reddi İlhak İzmir. Bunlar Batı Anadolu'yu da almak istiyor. Trabzon Muhafazayı Hukuk. Doğu Karadeniz. E, Pontus Rum Doğu Karadeniz'de devlet kurmak, e, kurmak istiyordu. Tamam. İzmir Müdafaa Hukuk. Batı Anadolu'yu almak istiyorlar ama Kars İslam Şurası Doğu'da kurulmuştur değerli arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Sıralama sorusuna geldik. Kabusumuz. Şimdi soruya bakıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda gelişmelerinin kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Amasya görüşmeleri, Samsun raporu, Havza Genelgesi, Mustafa Kemal'in müfettişlik görevinden istifası. Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu müfettişi olarak Samsun'a çıktı değil mi? Bandırma vapuruyla. Ve raporu hazır şöyle toparlayamadık ya. Ve raporu hazırladı, İstanbul hükümetine gönderdi. İstanbul hükümeti bunu takmadı. Ondan sonra Mustafa Kemal Havza'ya çekildi. Havza'ya çekildi ve mitinglerin yapılması gerektiğini söyledi. Sonra Mustafa Kemal Amasya'da geldi. Cevat Abbas genelgeyi hazırladı ve yayımlandı. Amasya'dan sonra Mustafa Kemal istifa etmiş ve Sine-i Millet'e dönmüştür. Erzurum'a sivil olarak katılmıştır. Amasya görüşmeleri değinecek olursak eğer, Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit hükümeti istifa etmiş. Onun yerine Ali Rıza Paşa hükümeti ile görüşmeler gerçekleşmiştir. Değerli arkadaşlarım, son Osmanlı Mebusan Meclisi toplanmış ve Misak-ı Milli kabul edilmiştir. Cevabımız ne olacaktır? iki üç dört bir. Cevabımız C şıkkı. İyi. Değil mi? iki üç tamam.
Diğer sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki cemiyetlerden hangileri kongreler düzenleyerek çalışmalarda bulunmuştur? Trakya Paşaeli, Kilikyalılar, Sulh ve Selamet şimdi. Sulh ve Selamet Osmaniye milli varlığa düşman cemiyettir. Şunu bir eleyelim. Gitti gitti. Trakya Paşaeli Edirne kongrelerini topladı ve Lüleburgaz kongresini de ayrıca yaptı. Bunu aldık mı? Aldık. Kilikyalılar Mustafa Kemal'i Pozantı Kongresi'ne çağırmışlardır. O yüzden cevabımız bir ile ikidir. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Mebuslar Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli'nin ilanından sonra yaşanan gelişmeler arasındadır? Sıralamaları bilmemiz lazım. Sivas Komutanlar Toplantısı hemen öncesidir. Misak-ı Milli'den öncedir. Bunu eledik. Cemiyetlerin bir merkezde toplanması Sivas Kongresi T B M M bırakalım. Amasya Protokolü öncesidir. Görüşmeden sonra o. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi toplanacak. Heyeti Temsiliye Erzurum'da kuruldu. Cevabımız burada T B M M'nin açılmasıdır. Misak-ı Milli ilan edildikten sonra İstanbul işgal edilmiş, Mebuslar Meclisi dağıtılmış ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında T B M M açılmıştır. Devam edelim diğer bir sorumuza. T B M M'nin bu tutumu ile ilgili olarak yargılarından hangileri söylenebilir? Herhangi bir yerde sıkıntı varsa siz bana ulaşın değerli arkadaşlarım. Çünkü genellikle yorumlar sizi yanlış yere itiyor. Ben arkadaşlarınızı gönderiyorum size. Sizin e, emeğinizi gasp etmem yani. Siz hiç merak etmeyin. Bu, bu konuda çok titizim. T B M M'nin bu tutumu ile ilgili olarak hangileri söylenebilir? Bakalım. Milli mücadele döneminde T B M M Afganistan ve Ukrayna gibi ülkelerle dostluk antlaşması imzalandı. Şimdi ilk önce baktığımızda misak-ı milli sınırlarını gerçekleştirmek istemektedir. Şimdi Afganistan ve Ukrayna ile dostluk antlaşması imzalıyor. Amaç ne? Uluslararası kendini, uluslararası alanda kendini kabul görmek. Bununla alakalı bir şey yoktur. Eledik, eledik, eledik. Tamam, bunu söyledik zaten. Barışçıl bir siyaset var mı? Var. Zaten Atatürk dönemi Türk dış politikası neye dayanacaktı? Barışçıl bir siyasete dayanacaktı. Cevabımız iki ile üçtür. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Anlaşma devletlerinin Sevr Antlaşması'nda değişiklik yapmak amacıyla Londra Konferansı'nı düzenlemelerinde aşağıdaki savaşlardan hangisi etkisi, hangisi etkili olmuştur? Londra Konferansı ne zaman gerçekleşti? Tabii ki birinci İnönü'den sonra. Londra Konferansı'nda Bekir Sami Bey T B M M'yi temsil ederken İstanbul hükümetini Tevfik Paşa temsil etmiştir. Yani Eskişehir ve Kütahya değil. Sakarya'dan sonra Ankara Antlaşması ya da Kars Antlaşması ikinci İnönü. Siz orada sadece düşmanı değil milletin maküs tarihini de yendiniz. Mustafa Kemal tebrik telgrafını gönderdi. Büyük taarruz ordular. İlk hedefiniz Akdeniz ileri. Cevabımız birinci İnönü. Büyük taarruzdan sonra zaten Mudanya imzalanacak.
Diğer bir sorumuz şu şekilde. Birinci T B M M'nin amacıyla yaptığı çalışma aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. İç güvenliğin sağlanması, meclis otoritesinin kurulması, asker kaçaklarının önlenmesi. Şimdi bu üçün ortak amacını arayacağız. İç güvenlikten kastı ne olabilir? Meni israfat, alkollü içecekler yasaklanacaktır. Bununla alakalı bir şey yok. İstiklal bırakalım. Düzenli orduya geçmek. Niye geçirmek isteniyordu? Çünkü Kuvayi Milliye işgallerin önüne geçemiyordu. Sadece oyalıyordu. Hükümet kurmak, padişah ve halifeyi korumakla alakalı bir şey değildir. İç güvenliğin sağlanması, meclis otoritesinin kurulması ve asker kaçaklarının önlenmesi için istiklal mahkemeleri şarttı. En önemli etkenlerden biridir. Çünkü T B M M yasama, yürütme ve yargıyı tek elde toplamıştı. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki inkılapların ilişkili olduğu ilke aşağıdakilerden hangisidir? Türk tarih tezinin oluşturulması, Türk Dil Kurumu, Tevhid-i Tedrisat. Anahtar kelimelerimiz neydi? Türk, Türkçe, Türkiye, milli birlik ve beraberlik, kendi içimiz diyorsa Mustafa Kemal, cevabımız milliyetçiliktir. Cumhuriyetçilik neyi esas alır? Milli iradeyi esas alır. Seçme ve seçilmeyi esas alır. Partileri esas alır. Halkçılık, eşitlik, adalet, sosyal hizmet. Devletçilik, ekonomi, kalkınma. Laiklik, din ve vicdan hürriyeti, akıl ve bilimi esas alır. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Avrupa'da alınan hukuk dalı ve yararlanılan devletleştirmesi aşağıdakilerin hangisinde yanlış yapılmıştır? Ceza hukuku İngiltere, ceza muhakemeleri hukuku Almanya doğrudur. Medeni kanun doğrudur. Deniz ticareti Almanya, icra iflas İsviçre. Ceza kanununu biz İngiltere'den almadık. İsviçre'den değil, İtalya'dan aldık. Cevabımız A şıkkı. Bu kadar. Türk dış politikasına bakalım. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olması teklifini sunan devlet hangisidir? Şimdi bunun hakkında biraz konuşalım değil mi? Zamanınızı almayacağım fazla. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne katılmak istemiyordu. Soğuk davranıyordu. Neyden dolayı? Musul'dan dolayı. Çünkü Musul konusu Milletler Cemiyeti'ne gitti ve Milletler Cemiyeti Türkiye'nin aleyhine karar çıkardı. O yüzden soğuk davranıyordu. Ancak Mustafa Kemal yine de davet edilmeyi bekledi. Ve bunun sonucunda İspanya ve Yunanistan tarafından davet kabul edildi ve Türkiye bin dokuz yüz otuz iki yılında Milletler Cemiyeti'ne üye oldu. İlk temsilci Cemal Hüsnü Taray'dır. Brezilya mı? Çağdaş'a geldik. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilemez? bin dokuz yüz kırk beş yılında savaş sona erdi. Sovyet Rusya'nın Avrupa'da komünizmi yayma, yaymaya çalışması. E sizce A B D izin verir mi buna? Vermez. Bu doğrudur. Yaymak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'ya yönelik yayılmacı politikalar izlemesi. Zaten öncesinde şirketini kurmuştu. Biz ona Aramco diyoruz.
Eisenhower doktrini en önemli etkenlerden biri olacaktır. Mandater sistemin şunu bir bırakalım, birazdan açıklamasını yapacağım. Almanya'nın doğu ve batı olarak ikiye ayrılması, Berlin krizi ortaya çıkacaktı. Tamam. Orta Doğu'da İsrail devleti kuruldu. Arap-İsrail savaşları başlayacaktı. Mandater sistem daha da yayılmadı sevgili arkadaşlarım. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere ve Fransa büyük güç kaybetti. O yüzden Asya ve Afrika'daki ülkeler yavaş yavaş bağımsızlıklarını ilan ettiler. Cevabımız C şıkkıdır. Devam edelim. Tarihe dikkat ediyoruz. Pat diye atlamıyoruz. A B D donanmasının bin dokuz yüz altmış dörtte Tonkin Körfezi'ne saldırıya uğraması aşağıdaki gelişmelerden hangisine neden olmuştur? Şimdi Kore Savaşı elli elli üç yılları arasıdır. altmış dördü istiyor bizden. Keşmir sorunu Hindistan ile Pakistan arasında gerçekleşen bir sorundur. Körfez Savaşı bin dokuz yüz doksan bir yılında Irak'ın Kuveyt'i işgaliyle başlamıştır. Süveyş krizi neydi değerli arkadaşlarım? Nasır'ın Süveyş'i millileştirmesiydi. Cevabımız burada Vietnam'dır. A B D'nin en büyük yenilgisi. Muhammed Ali Clay savaşa katılmadığı için lisansı biliyorsunuz ki iptal edilmişti. Vietkonglar bana ne yaptı ki savaşa katılayım? Aşağıdaki ülkelerden hangisi Şangay Beşlisi'ne doğrudan üye ülkelerden biri değildir? Şimdi eminim ki bazı arkadaşlar bunun kodlamasını da yapmıştır. Yapmışlarsa yorumda belirtinler. Bakayım ben. Çin, Rusya, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan ve Kazakistan'dır. Özbekistan iki bin bir yılında katıldı ve altıya çıkartıldı biliyorsunuz ki. Azerbaycan Şangay Beşlisi içerisinde yer almamıştır. Değerli arkadaşlarım, anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı. Sorular bu şekildeydi. Dediğim gibi herhangi bir hata varsa siz bana söyleyin, ben inceleyeceğim ve size dönüş yapacağım mutlaka. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.